Çağlar Cilara?
Ya bazı böyle sosyal medya görüntüler düşüyor ama seçim sonucunu etkileyebilecek düzeyde bir olumsuzluk yaşanmadı.
Şöyle itirazlar, evet e, itirazlar değerlendirilecek.
İtiraz olur, evet. Evet, onlar olur.
Zaten biraz önce Emre Karaca, Haber Global muhabirimiz, Yüksek Seçim Kurulu'ndan bilgi aktarırken o sürece de değindi. Yani ilçe seçim kurullarına gidecek itiraz varsa vesaire, öyle bir süreç de var önümüzde ama dediğin gibi yani e, bütünüyle ilgili sonucu etkileyecek bir olumsuzluk yaşanmadığı ifade edildi.
Evet. Sonucu etkileyecek bir şey yok. Evet.
Şimdi Nedim Şener'e döneyim ben.
Özetleyeyim mi? Bir cümlem kalmıştı benim.
Tabii tabii tabii.
İki, birinci turla ikinci tur arasında, yani o, o seçim arası ne yaşandı? Ee, dedik ki Cumhur İttifakı, yani bir daha böyle, hatta on dört Mayıs gecesi Sayın Cumhurbaşkanı ikinci tur seçim çalışmasını yaptığı konuşmayla başlatmıştı.
Evet. Balkon konuşmasıyla başladı aslında.
Ee, evet. O, o bir, yani o ikinci turun seçim çalışmasının, e, o kampanyanın başlangıcıydı aslında. İkinci tur başlangıcıydı. Ama yani muhalefet, Millet İttifakı farklı farklı işte seçim gecesi yaşanan kaos kriziyle böyle bir bir hafta oyalandı. Kalan bir haftayı da işte Ümit Özdağ, yeni ittifaklar, milliyetçi seçmen, işte yeni söylemler vesaire diye Zafer Partisi'nin kapısına gidildi. Kaç kere hem de. Bu yok protokol, Ümit Özdağ iki kere erteledi. Durun bakalım bir düşünelim dedi. Protokol imzalattı C H P'ye, H D P'den tepkiler geldi vesaire derken muhalefet sahaya çıkmadı. Çok enteresan. Çok enteresan. Bakın dün
Biraz daha sosyal medya odaklı mı gitmiş oldu acaba ikinci tur?
ya sosyal medya ama sosyal medya seçmenlerin her yüz kişiden beşini etkiliyor tercihini. Yani Twitter özellikle. Sadece bir örnekle noktalayıp Nedim abiye bırakayım.
Tabii tabii.
Dün Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir dostum beni aradı. Beykoz'da oturuyoruz. Ya bir gel oturalım konuşalım dedi. Şunu sordum. İşte dedim kimler var? Partililer var falan. Akşam vakti oturuyorlarmış. Dedim ki ya Sayın Cumhurbaşkanı dedim Beykoz'da. Dün, dün Beykoz'daydı Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet. Mitingi var.
Yaz seçim yasaklarının böyle son anına kadar sahayı bırakmadı. Beykoz'da çalışmasını, seçim çalışmalarını sürdürdü. AK Parti teşkilatları da öyle. Ya dedim ki yani niye oturuyorsunuz diye sordum. Bakın bu bir göstergedir aslında. Şunu söyledim.
Cevap?
Ya dedim ki bir kişiyi bile ikna etmek için son ana kadar o vak, seçim yasaklarının geleceği son ana kadar bir kişiyi bile ikna etmek için niye çalışmıyorsunuz? Niye sokaklarda değilsiniz? E, cevap şu, yani özetle şöyle bir atmosfer vardı. Ya seçimin sonucu zaten belli gibi bir cevap almıştım. Şimdi bu, bu bir şeyi gösteriyor.
Hmm.
Yani bir tarafta önde olmasına rağmen, ya avantajlı olmasına rağmen, meclisi almasına rağmen partide de görevi var.
Bu partide görevi olan bir kişi mi bu bahsettiğiniz kişi?
Yani e, iyi, iyi de bir görev var. Şimdi ya en avantajlı Cumhur İttifakı meclisi güçlü bir şekilde almış. Cumhurbaşkanı seçimi büyük bir fark atarak önde tamamlamış. Yani muhalefetin o farkı kapatmak için AK Parti bir çalışıyorsa onların on çalışması gerekir değil mi? Anadolu'ya çıkmaları gerekir. Sayın Davutoğlu ne dedi? Bir selamımla Anadolu ayağa kalkar demişti. Anadolu'da seçim çalışması yürütülmedi. Sayın Akşener beş gün hiç açıklama yapmadı. Beşinci günün sonunda İstanbul'da ilçeleri gezeceğim dedi. Benim gördüğüm en son Kadıköy'de, yani C H P seçmenin yoğun olduğu yerde Sayın Kılıçdaroğlu'na oy istiyordu. Seçim çalışması yürütüyordu. Yani Anadolu'ya çıkılmadı, gezilmedi. Son ana kadar ben olsam son ana kadar bir kişiyi bile ikna etmek için mücadele yürütürüm. Yani kazanmak istiyorsam.
Bu ilk başta şöyle de yorumlanmıştı, hatırlayacaksın. Bir ikinci tur planı yok muydu muhalefetin yani diye soruldu.
Yokmuş demek ki yani. Ve oyaladılar. Yani ittifak görüşmeleri, yeni bir söylem oturtmaya çalıştılar, videolar çekildi. <clears throat> Oyalandı muhalefet, boşa vakit harcandı Ümit Özdağ meselesiyle bana kalırsa. Yani o olan bu.
Peki.
Danışmanlar değişti.